Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugünkü ele alacağımız konularda e, aile içi şiddet, aile içi cinayetler ve intihar vakaları. E, son zamanda sosyal medyada, gerek televizyonlarda, haberlerde izlediğimiz kadarıyla e, aile içi şiddet, e, aile içi cinayetler, işte çocuk annesini babasını öldürüyor, karısını öldürüyor, çocuklarını öldürüyor e, ve intiharlar çok. E, bir de bu e, gerek sosyal medyada, gerek de T V'lerde izlediğimizde bakın açıklamalara, mutlaka hepsi de diyorlar ki işin sonunda e, işte psikolojik sorunları vardı. Yani bu cinayeti işleyenlerin yüzde seksen hatta yüzde doksan diyebiliriz psikolojik sorunları var. Psikolojik yardım alıyordu, işte ilaçlar kullanıyordu. E, ama e, işte bunlardan dolayı e, cinayetler işlendiği filan söylenebiliyor. Düşünebilir misiniz? Bir insanın, hani diyelim ki eşini e, hani e, veya işte babasını filan, tamam hani oldu da bir çocuğunu, evlatı nasıl öldürebilir? Yani siz kendinizi düşünün, bir evlatınızı öldürebilir misiniz? Yani bunun bir imkanı var mı? Normal bir insan, bir akıl sahibi bir insan ne kadar psikolojik sorunlar da olsun bunu yapabilir mi? Veya bir insan ne yaşamalı ki kendini intihar etsin yani? İntihar edebilir mi? İntihar etmek çok kolay bir şey mi? Değil. Yani siz bunu iyi bir inceleyin. Ama bu intihar edenler, çocuklarını öldüren, anne babası ve eşini öldürenlerin sebeplerini hiç araştırdınız mı? Şimdi bize e, bu konuda e, biraz e, ben üstüne basarak e, tekrarlamak istiyorum. Şimdi biz e, gerek sosyal medya, sosyal medyada geç o kadar yok ama T V'lerde geç, gerek RTÜK olarak veya gerek de işte e, meşhur İslam alimleri diye sizin gördükleriniz insanlar e, bu şeytandan, cinlerden bunlardan hiç kimse bahsetmez. E, çünkü ne olur, RTÜK kanalları var. Öyle bir şey olsa e, işte e, böyle bir şey yok, böyle şeylere inanmayın, işte hoca, hacı hoca gibi şeylere inanmayın. Tamam tamam doğrudur. Bunların da çok e, sıkıntılı olanları vardır, çok şarlatanı vardır, insanları kandıran, para için neler yapanları vardır. Ama onlar zaten şeytana hizmet eden insanlardır. Ama biz aile olarak bütün intiharların, bütün cinayetlerin e, sebeplerini ben hepsini anne ve babada buluyorum. Hepsini. Çünkü diyelim ki adam elli yaşında cinayet işlemiş veya elli yaşında intihar etmiş. Bunun bir anne babası var mıydı? Vardı. O an, o, o an gelişmedi zaten. Bütün sorumlular anne ve babalardır. Özellikle söylüyorum, anne ve babalardır. Ve daha sonraki ikinci sorumlu, ikinci sorumlu bütün e, tıp doktorları, üçüncü sorumlu da e, bütün sosyal medya ve T V kanallarıdır kardeşlerim. Çünkü niye bu kadar iddialı konuşuyorum? Ee, son zamanlarda haberler izledikçe kendi kendimden geçiyorum. Böyle yani çıldırıyorum yani. E, sitem ediyorum kendime. Çünkü bize e, ben üzerine basarak şunu diyorum. E, sosyal medyada veya siz Google'da yazın. Şeytanlarla ilgili ayetleri yazın. Cinlerle ilgili ayetleri yazın. Büyülerle ilgili ayetleri yazın. Sizin direkt karşınıza çıkacak zaten.
Bir okuyun ya. Şeytan diyor ki, Allah Allah'ım diyor ki, Allah'ın zikrine yüz tane ben bir şeytan musallat üzerine kabuk bağlatır. Diyor ki Allah'ın başka ayette, git onların mallarına, evlatlarına ortak ol. Ee, başka ayette diyor ki, şeytan ve dostları ona arkadaş olur, daha asla onun yakasını bırakmaz. İçki, kumar, faloklara, dikili taşlar şeytanın pislikleridir. Şeytan sizin aranızı içkiyle kumarla aşmak istiyor. Bunun gibi nice ayetler var. Siz hala anlayamıyor musunuz? Diyor ki Cin suresi altıncı ayette, insanlardan bazıları cinlerden bazılarına sığındı. Onlar da onların sapkınlıklarını artırdı. Bunun gibi nice ayetler var arkadaşlar. Bakın, eğer ki sizin çocuğunuz, aile bireyiniz, anneniz, babanız, çocuğunuz kim olursa olsun anormal bir şeyler, durup dururken anormal şeyler yaşıyorsa, anormal şeyler anlatıyorsa, bir rahatsızlığı, bedenen de bir rahatsızlığı varsa, diyelim kalp sıkışması, daralması, bunalması gibi bir anormal, işte şunu görüyorum, bunu duyuyorum, bu ses duyuyorum, işte intihar edeceğim, işte, işte bunalımdayım, stresteyim, nefes alamıyorum, gece uyku uyuyamıyorum demeye başladıysa ne kaybedersiniz ki yani? Kur'an dinletin sadece. Bize Allah ne demişti Kur'an-ı Kerim'de? Şeytanlar asla Allah'ın sözünü dinleyemeyecek. Çok mu zor? Bir doktora götürmeden önce sizin çocuğunuzda çok mu zor yani? Ya Allah'a inanmıyorsunuz, Allah'ın kitabına inanmıyor musunuz artık yani? Allah diyor ki siz bu kitaba inanmıyor musunuz? Daha neye inanacaksınız? Allah'ın sözüne inanmıyorsunuz, daha neye inanacaksınız? Ya Allah'ın sözüne mi inanmıyorsunuz? Allah'a mı inanmıyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Herkese soruyorum. Biz Allah'a inanıyoruz, kitaba. Ya o zaman siz Allah'a inanıyorsunuz da Allah diyor musunuz ki sen kenarda dur, bizim işimize karışma mı diyorsunuz? Yani bunu mu demek istiyorsunuz? Kardeşim, Allah'a inanıyorsunuz, Allah'ın sözlerine, kitabına inanacaksınız. Okumuyorsunuz bile. Madem meal olarak, Arapça olarak okuyamıyorsunuz, madem okumasını bilmiyorsunuz, meal olarak okuyun. Onu da okumuyorsunuz. Bir çocuğunuzda bir sıkıntı varsa Kur'an dinletin. Kur'an dinlediğinizde çocuğunuz yanma, uyuşma, daralma, bunalma, e, bedeninde e, istiğfar etme olayları, baş ağrısı gibi agresif olaylar varsa bu işte bu sözleri kapatın, bunu kapatın, dinlemek istemiyorum diyorsa, ezandan rahatsız oluyorsa bir anomalik yok mu sizce? Bu sizce doktorun çözebileceği, tıbbın çözebileceği bir şey mi? Belki e, tıp tarafından da çok e, eleştiri alacağım. Bunun farkındayım, alıyorum zaten. Ama kardeşlerim, ben onlara da kızıyorum. Siz işte geldi bir hasta, ne var? İşte anlatıyor hocam, işte şunu görüyorum, bunu duyuyorum, intihar edeceğim. Ya işte örnek vereyim. Bunda işte epilepsi var veya bunda işte şu hastalık var, bu hastalık var. Ver ilacı. İlaçta insanları beyinlerini uyutuyorsunuz. İntihar edenlere gidin bakın. İntihar edenlerin hepsini araştırın. Hepsini diyorum. Bırakın, hiç istem koymuyorum. İntihar edenlerin hepsini araştırın. Dosyalara bakın, hastaneye gitmiştir. Oradan psikolojik yardım alıp psikolojik ilaçlar kullanıyordu. Bunun sorumlusu hem doktordur hem de ailesidir.
Özellikle üzerine basarak söylüyorum. Hem doktor ve hem ailesidir. Ailesi niye sorumlu? Doktora gitmeden önce beş dakikaların para yok, maliyet yok, hiçbir şey yok ya. YouTube'dan bir Allah'ın ayetlerini açıyorsunuz. Rahman suresini açın. Yasin suresini açın. Çocuğunuza bir dinletin bakın. Çocuk Kur'an-ı Kerim'i rahat bir şekilde dinliyor mu? İnsan Kur'an dinlediğinde bir rahatlama olur. Ya ben bakıyorum sosyal medyada bazen yurt dışından Türkiye'ye gelen hastalara, şey yurt dışından yurt dışından Türkiye'ye gelen ziyaretçilere, turistlere ezan dinletiyorlar, Kur'an dinletiyorlar. Onlar bir şaşırıyor. Bir dakika dinledikten sonra kulaklığı kulağından alacakları zaman adam vermiyor kulaklığı. Dur dinlemek istiyorum. Bunu ilk defa duydum. Bu ne? Bu gönlüme ferahlık geldi, bir rahatlık geldi diyor. Ama biz Müslüman ülkede Kur'an dinlediğimizde çoğu daralıyor, bunalıyor, nefes alamıyor, bunu kapat diyor, çıldırıyor. Ya sizce bu niye? Allah ayetlerinde yalan mı konuştu? Demedi mi şeytanlar, kafirler bu Allah'ın sözünü dinleyemeyecek? E, siz daha neyin peşindesiniz? Ben devamlı söylüyorum, devamlı söylüyorum, devamlı söylüyorum. Beni hiç kimse gaye almıyor. Tamam da beni inanmayabilirsiniz. Ben bu işten bir para talep eden veya bu işten para kazanan biri değilim. Beni tanıyan zaten çevremde tanır. Beni tanıyan zaten gelen, bana gelen e, danışanlar da bilir zaten. Bana kimse para ve hediye veremez. Anlatabildim mi size? İnsana bakıyorum, bazıları geliyor yirmi yılda beri hasta ve insanlar şuna alışmış. Gidiyorlar bir hocaya, yıllardan beri alışılmış, annelerimiz, oğlumuz, etrafımızda herkesin hoca var zaten. Cinlerle çalışan, Allah'a peygambere sövmüş ve cinleri şeytana kendini satmış hocalar. Gidiyorlar. O diyor ki aa, sende muska var, iki tane musalat var, şey sende büyü var, iki tane musalat var, ver muskayı iyi ol. E, sana geldi de diyorsun ya sen işte yirmi yıldan beri musalatı Kur'an okuduğunda daralıyor, bunalıyor. Diyorsun ki sen kaç, ne zamandan beri böylesin? İşte diyor ki beş, on, on yıl. Tedavi altında bakıyorsun, içinde bir sıkıntı varsa bakıyorsun on yıllık, on beş yıllık vaka. İşte diyorum ki bu en az beş altı defa hatta yedi sekiz defa gelmesi lazım. Biraz zamana ihtiyaç var bunun temizlenmesi için. Çünkü yirmi yıldan beri beden içerideki varlıklara alışmış diyorum. Bir de veya ikinci geldi şunu diyorlar. Ya hocam daha geleceğiz mi bu? Niye soruyorlar? Çünkü öbür, öbür adam kandırdı ya, hem paralarını aldı hem muska verdi olacak diye bekliyorlar ya hani. İşin sonunda ya intihar ediyorlar ya deliliyorlar. Kardeşim yirmi yıldan beri bedende olan beslediğin bir şeytanı alamazsın. Yani birdenbire alamazsın. Bunun da Allah'ın ayetleri. Çünkü ona gücü sen verdin. Şeytan normal bir şekilde büyü olsun, ne olursa olsun. Allah izin verdiği için, büyü de olsa Allah izin verdiği için girdi. Hocam bize büyü kim yaptı? Kim yaptıysa yaptı. Sana hani büyüyü tuttu. Sen onu düşün ya, büyü sizi tuttu. İyi yaşamadığınız için. Kur'an'a göre yaşamadığınız için. Hep bu zamanda insanlara yavaş, yani böyle nazik anlatıyordum ama siz nazik anlamıyorsunuz. Siz iyi yaşamadığınız için, Kur'an'a göre yaşamadığınız için bunlar oldu. Ve bedene girdi. Gelen cin de bedene çok e, zayıf olarak girdi. Ama size vesvese verdi. Zaten sizin içinizde de vardı, nefsinizde de vardı. Size dedi ki işte namaz kılma, siz kılmadınız. İşte içki iç yaptınız, zina yap, yaptınız, kumar oyna yaptınız.
Her şeyi yaptınız ve ona güç verdiniz. Günden güne güçlendiniz, güçlendiniz, güçlendiniz. Bedenine hisse verdiniz. Ondan sonra da belli bir yaşa geldikten sonra size rahatsızlık verince işte hocam bizi kurtarın. İşte Allah'a biz tövbe ettik. Tamam Allah sen tövbe ettin ama Allah tövbe etti, tövbeleri affeder. Tabii ki affeder. Ama hemen birdenbire de cezasını çekmeden kurtuluş yok. Cezasını çekeceğim. Bakıyorum çoğu e, bunların bedende olduğu çoğuna bakıyorum fal bakmış. Çoğuna bakıyorum zina işlemiş. Yıllarca devam ediyor. Çoğuna bakıyorum içki içmiş, kumar oynamış. Ondan sonra hocam he, bizi sen hemen kurtar. Allah izin verirse hemen kurtarırsın tabii ki. Tövbelerle kabul eder. Ama Allah niye izin verirsin ki? Bir senin mücadeleni görsün. Sen yirmi yıl onu beslediysen bedende bir on yılda Allah'a yalvar ki Allah da bir yavaş yavaş onu bitirsin değil mi? İstersen hemen al. Ben öyle ağır vakalar hatırlıyorum ki e, gelen danışan hiç Allah'tan peygamberden haberi yok. Ama, ama Allah on yılda böyle bedende Allah bir defada şifa veriyor. Darmadağın ediyor, vücut temizliyor. Bakıyorum bu on gün sonra Allah peygamber tanıyayım ben e, danışan beni arıyor, diyor ki hocam Allah'ıma şükür olsun ben gerçekleri gördüm. Namaza başladım, asla bırakmam. Kur'an'ı öğrenmeye başladım diyorlar. Ama siz bildiğiniz halde anneler, babalar, özellikle doktorlar, psikoloji bak psikoloji doktorları özellikle. Kardeşim önce bir ayet dinletin, bir Kur'an dinletin. Ne kadar siz e, Hipokrat yemini etseniz de bunda bir şey yok ki Kur'an, siz Allah'ın Kur'an'ından mı korkuyorsunuz? Bunu, bunu mu gizliyorsunuz? Allah'ın ayetlerini mi gizliyorsunuz? Deyin ki aile siz yapamaz ayet değil ki ya. Önce buna bir Kur'an dinletin. Kur'an dinletince bir anormallik var mı? Bakın bir, siz deyin ya. Annesi babasının kafası çalışmıyorsa. Annesi çalışmıyor, babası kafası çalışmıyorsa kardeşleri de mi yok bunun? İçerideki insan, musallat olan insan zaten bunu dinleyemez. Bunu dinleyemez. Aklına gelmez. Gelse de bunu yönlendirirler zaten. İşte diyor ki bak gel arkadaşlar işte eşiyle geliyor. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Ya sen böyle şeye inanmıyorsun. Allah'a mı inanmıyorsun? Allah Kur'an-ı Kerim'de demiş. Bakara yüz ikinci ayet açık. Bunun gibi nice ayetler var. Şeytanla aç Filistin'i, Kur'an Filistin'i aç. Şeytanla alakalı ayetleri, cinlerle alakalı ayetleri, büyüyle alakalı ayetleri bak. Sen beni boş ver ya. Allah'a mı inanmıyorsun sen? Allah'ın kitabına mı inanmıyorsun? Allah'ın kitabında yalan mı konuştu? Kardeşlerim, aklınızı başınıza alın. Şeytanlar kıyamet alametleri, bir kıyametin son alameti, son peygamber, son kitaptır. Ama insanlara çok büyük saldırılar var. İnsanlara, şeytanlardan dolayı çok büyük saldırılar var. İman etmeye çalışıyor. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de neyi yasak ettiyse, şeytan demişti yani. Beni bana kıyamet gününe kadar izin ver. Bana kıyamet gününe kadar müsaade et. Senin kullarının sağından solundan önünden arkasından gidip yoldan çevireceğim. Hepsini yoldan çevireceğim. Sadece salih kulların hariç onlara bir şey yapamaya gücüm yetmeyecek demişti. Ve bugün bakıyorum ki yüzde seksenini almış, yüzde doksanını almış insanlar. Şeytan görevini yapıyor. Şeytan lanetlendi ve görevini yapıyor. Siz insanları, cinleri, kendi soyunu baştan çıkardı ve cehenneme sürüklüyor. Allah ne demişti? Sana uyanların çoğunu cinlerden ve insanları cehenneme dolduracağım demişti. Ki zaten dedikleri de çıkıyor. Onun için e, Kur'an-ı Kerim'de neyi Allah'ın yasak ettiyse şeytan onların e, tam tersini yaptırıyor. Diyor ki zina haram, zina yaptırıyor. İçki haram, içki yaptırıyor.
İşte faiz, işte bunun gibi şeyler yaptırıyor. En önemlisi şirk. Şirkin zaten birinci defa, ikinci defa da asla affı yok. Allah diyor ki şirki e, iman edip şirke düşen, şirkten sonra iman edip tekrar şirke düşen, şirkten asla tövbesi kabul olmayacak. Ayet açıktır. Ama diyor ki bir insanlığı kurtaran bütün insanlığı kurtarmış gibi, bir insanı öldüren de bütün insanı öldürmüş ki insan öldürmenin cezasını da biliyorsunuz. Yani bile bile bir mümin kimseyi öldüremez. Ve şeytanlar Allah affetmesin diye hem şirk en büyük günahları oynuyorlar, hem şirke sokturuyorlar insanları, hem de cinayetler işletiyorlar. Beyine girerek, onlara vesvese vererek, gerek kontrol alarak ve beyine girerek cinayetler işletiyorlar. Cinayetler işletiyorlar ve büyük şirke yaptırıyorlar ki Allah affetmesin, cehenneme gitsin. Şeytan diyor ki bu insanlar, bu adam madem benden üstün, bu Adem oğlu benden üstünse onları bak nasıl kandırıyorum, cehenneme gitsin demişti yani. Onları cehenneme sürükleyecek. Sürüklüyor zaten. Diyor ki Allah'ım ayette, ey Adem oğulları, şeytan anneniz babanız ayağa kaydırdığı gibi sizi de kandırmasın diyor. Biz hala da yok, biz şeytan çok güzel bize öğütler veriyor. İşte kumar çok güzel, zina çok güzel, işte şu güzel, bu güzel gibi. Sizin hoşunuza gidiyor bunlar sanki. Kardeşlerim, Kur'an'dan ayrılmayın. Ailesinde biraz sıkıntısı olan, çok aşırı kumar oynayan, aşırı içki içen, e, psikolojik sorunlarım var diyen, şunu görüyorum, bunu duyuyorum, bir anormal olan çocuğun herkes bilir. Bir anormal bir şey yaşayanlar önce Kur'an dinlesin. Kur'an yarım saat boyunca Kur'an dinletin. Kur'an dinlediğinde yanma, uyuşma, daralma, bir anormallik var mı bakın. Eğer varsa siz doktorla bir işiniz yok. Siz musallatlasınız. Ya kendiniz ailenize iyi Kur'an bilen varsa Kur'an okuya okuya bu çocuğu temizleyin, kurtarın. Bilmiyorsunuz, etrafınızda rükyeci varsa rükyeciye gidin. Rükyecilere büyük paralar vermeyin. Büyük paralar vermeyin rükyecilere de. Sadece şifayı verecek olan Allah'tır. Allah'ın kitabıyla sadece bu şeytanları yenebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Bütün aile içi sıkıntılar, aile içi cinayetler, intiharların sebepleri şeytanların gerek bedende gerek etrafta size vesvese vermesi. Şeytan cinlerdendir ve şeytan insana fısıldar Allah'ım ayette. Ve şeytan size fısıldıyor, siz her şeyi düşünüyormuş gibi yapıyorsunuz. En ufak bulanımda bile sınavınız nerede kaldı? Eğer ki başınıza çok büyük bir bela geldiyse Allah'a yalvaracaksınız. Çok bir sevindirici bir olay varsa yine Allah'a yalvaracaksınız. Hep şükredeceksiniz. Ama siz başınıza kötü bir olay geldi, Allah'a isyan, iyi bir şey geldi, Allah'a şükür. O da işte ben kazandım, ben becerdim. Şükür de çok yok ya. Onun için aklınızı başına alın. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı kullanın. Aklınızı kullanın. Kur'an'dan da asla ve asla ayrılmayın. Evlerinizde her akşam bilmiyorsanız bile YouTube'dan Kur'an açın. Kur'an yarım saat, bir saat boyunca televizyona bir saatinizi ayıracağınıza yarım saatte o evde bütün ailenizi toplayıp Kur'an dinletin kardeşler. Ve Kur'an'ı meal olarak da okunun, çocuğunuz varsa siz okumasını bilmiyorsanız meal olarak da çocuğunuza okuduğunu hep birlikte dinleyin. Her gece bir sayfa, iki sayfa okuyun. Ve Allah'ın nuruyla, Allah'ın rahmeti üzerinize olacak şekilde görün. Kur'an okuduğunuzda Allah size rahmet eder diyor. Kur'an okuduğunuzda sesinizi kısın ve dinleyin. Allah size rahmet etsin. Ve Allah size rahmet etsin kardeşler. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.